Merhaba arkadaşlar. Allah'ın bütün güzellikleri siz değerli arkadaşlarımın üzerine olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bizler şu anda nereye gidiyoruz? Sevgi, nereye gidiyoruz?
Vergi dairesine gidiyoruz. Neden?
Neden?
Çünkü YouTube kanalı olan arkadaşlarımız için e, vergilendirme sistemi çıkmıştı, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Şimdi o yasalaşmış, tam çıkmış, e, resmi gazetede yayınlanmış ve işlevsel hale dönüştürülmüş. Bunun için vergi dairesinden bir belge almamız gerekiyormuş. E, evet, söylem şöyle, e, defter tutmamıza gerek yok. Fakat banka yüzde on beşini kesecek, tamam. Ama işte vergi dairesinden buna istinaden bir belge al- almak gerekiyormuş. E, bu da ayın on ikisinde e, yayınlanarak resmiyet kazanmış. Şimdi gidelim bakalım nasıl bir evrak alıp nasıl bir işleme tabi tutulacağız, onu e, süreç içerisinde göreceğiz.
Peki. Vergi dairesinde görüşürüz o zaman.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Evet, geldik bankaya. Pardon, e, vergi dairesine.
Vergi
Önce hangi vergi dairesine bağlı olduğumuz tespit edildi. Biz Hasan Tahsin Vergi Dairesi'ne bağlıymışız. Buradaki arkadaşlar e, böyle bir belgenin var olduğunu, ancak bu belgenin çok yasanın yeni olmasından kaynaklı bu belgenin henüz ekranlara düşmediğini ama bize e, yardımcı olabilmek adına beklememizi söylediler. Bakalım e, devamında neler gelecek. Bekliyoruz.
hayırlısı.
Öyle öyle hayırlısı. Bekleyelim bakalım süreci.
Hadi kolay gelsin, bekleyelim bakalım.
Teşekkür ederiz. Hepimize kolay gelsin.
Amin. İnşallah sonuç iyi olsun da.
Olacak olacak. Her şey güzel olacak.
Evet, kesinlikle. Sevgi, ne yapıyorsun?
Başkan mı?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ee, demiştik ki biz bekliyoruz, bize bilgi verecekler. Ee, neler yapacağımız konusunda. Bize e, bir yazı fotoko-, fotoğrafı çektirdiler, çektik. Dediler ki işte e, internetten şu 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 yerlere girin. E, internet aracılığıyla dilekçenizi yazın, bize gönderin. Biz tabii gittik, yapamadık. Tekrar geri geldik. <laughs> Tekrar geri geldik. Durumumuzu arz ettik kendilerine. Bize dediler ki o zaman e, e, kağıt verdiler.
Dilekçe yaz.
Burada yazılanları internetten yazmamız gerekiyor. Doğru, orada biz bulamadık. O söyledikleri bölümü bulamayınca şimdi aynı dilekçeyi elden yazıp vereceğiz. Bakalım takibinde neler olacak. Sizinle paylaşacağız tabii hepsini. An be an yaşadığımız sıkıntıları siz yaşamayın diye ama sağ olsunlar yine de sıkıntılı bir süreçte olsa arkadaşlar bize yardımcı oldukları için biraz kolaylıyoruz. Ve siz bizim söylediklerimizi an be an takip ettiğinizde çok daha kolay yürüyecek işlemleriniz.
Evet, sağ olsunlar.
Hepimize kolay gelsin diyelim.
Amin. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, dilekçeyi bu şekilde yazıyoruz. Bağlı bulunduğunuz vergi dairesine başlık, hangi vergi dairesine bağlıysanız ona istinaden şu metni aynen yazıyorsunuz. Vergi dairesine gidip şimdi gideceğiz, havale ettireceğiz. Daha sonra kaydımızı yaptıracağız. Ondan sonra dilekçemizi vereceğiz ve tekrar e, neler olacağını sizinle paylaşacağız. Evet. Size vergi dairesinde demiştik ki e, biz işlem sürecini an be an sizinle paylaşacağız. Evet, dilekçemizi verdik. Bize dediler ki gidin evinize, biz sizi arayacağız. Çünkü e, çok yeni bir yasa. Daha ilk defa siz başvuruda bulunuyorsunuz. O yüzden aşamaları çok fazla bilemiyoruz. Yanlış, yanlış bir şey yapmamak adına biz bunu Ankara ile irtibat halinde olup sizi bilgilendireceğiz. Ancak biz eve gelince bizi aradılar, dediler ki şu an e, Ankara ile irtibat halindeyiz. on gün içerisinde çözüme ulaştırmayı planlıyoruz. Ola ki biz sizi aramazsak siz on gün sonunda eğer aramamışsak mutlaka bize uğrayın veya arayın, telefon numarası verdiler. Bu arada biz Hasan Tahsin Vergi Dairesi müdürleri olsun, personeli olsun hepsine e, çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten sıcacık ilgilerini gördük. Çok çok yardımcı olmaya çalıştılar ki yasa dediğim gibi çok yeni. Bizim dilek verdiğimiz dilekçenin örneği e, kanalımızda mevcut. E, mevcut videomuzda, evet, e, bu videoda mevcut.
Bu videoda.
Aynen yazabilirsiniz. E, sadece bulunduğunuz vergi dairesinin ismini yazacaksınız. Biz Hasan Tahsin Vergi Dairesi yazdık. Siz de kendi bulunduğunuz vergi dairesinin adını en başa yazacaksınız. Sonra mevcut dokümanı aynen yazacaksınız. Altına da isminiz, soy isminiz, kanalınızın ismi, kendi T C numaranız, yani sizin adınaysa, adınızdaysa, kimin adınaysa T C numarasını, telef-, bir iletişim için telefon numarasını da belirteceksiniz, imzalayacaksınız. Tarihinizi atın. Sonra gideceğiniz yer e, bulunduğunuz vergi dairesinin sicil birimi.
Biz birçok birimlere gittik. İşte bilgi işleme gönderildik, e, tahakkuka gönderildik falan, bir sürü yer gezdik. Ama sonunda tespit edildi ki sicildeymiş işlem. E, bunu harfiyen anlatalım ki siz bizim yaşadıklarımızı yaşamayın. Direkt sicil birimine, birimine gidin. Biz istisna belgesi istiyoruz deyin. Ee, biz dilekçemizle de geldik dersiniz. Dilekçenizi sunun. E, muhtemelen ki öyle onu havale ettirecekler. Ee, sonra kayıda aldırıp o dilekçeyi sizden alacaklar. Ve dilim arada sürçüyor. Onu da açıklayacağım nedenini. Bugün çok korktum arkadaşlar. Vergi dairesine giderken sahipli bir köpek, sahibi arkada, köpek de önde. Ee, çok fena koşuyor. Çok fena koşuyordu. Ee, çok yavaş gittim. Bir anda fren yapmam çok iyi oldu. Yavaş gitmesem fren yapamazdım. Fren yaptım. Köpek geldi hızla benim arabama çarptı. Ben ona çarpma korkusunu yaşadım. Hala aklıma geldikçe titriyorum. O zavallı köpek neden korktu bilmiyorum. Tasması vardı, boynunda ipi vardı. Hemen geçti bizi, ilerledi. Peşinde de kö- e, köpeğin peşinde de sahibi vardı. Koştu ileriden tekrar sola doğru döndü. Gidişli dönüşlü bir yol düşünün. Orta refüj var. Giderken başka bir arabaya çarptı. Allah'tan o da yavaş gidiyordu. Hemen fren yaptı. Yani o kocaman yolda zikzak çize çize gitti. Köpek için çok üzüldüm. Ama ben de hakikaten çok korktum, çok etkilendim. İnşallah o köpeğe de bir şey olmadan kurtulur. Evet, yani bunu da sizinle paylaştım. Çok kafam dalgın konuşuyorum. Bunu belki de fark etmişsinizdir. Sebebini bilmenizi istedim. Ve buraya kadar da izlediyseniz, eğer ki abonemiz değilseniz, abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu oluruz. Ee, birlikte büyüyelim istiyoruz. Sizi seviyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve Gülhabbe ile Her Şey kanalında kalın.